Pelin benim hayatımda hiçbir şey değil anne. Bundan sonra da olamaz zaten. Dediğin gibi. Güvenilmez biri o.
O zaman niye hayatına soktun evladım? Neden bu restoranda iş verdin? Neden yanında kalmasına izin verdin?
İntikam almak istedim. Ödeşmek istedim anne. Ama bitti. Bitti. Sana söz veriyorum, bitti. Bundan sonra Pelin diye biri yok.
İnanayım mı sana?
İnan anne. İnan. Sen hiç merak etme. Dünyada bir tek Pelin kalsa, on tane kalbim olsa da birini bile ona vermem.
Sakın bir şey söyleme.
Söyleyecek bir şey kalmadı ki.
Biliyor musun, sanki sırtımda beton taşıyordum. Yüreğime iğneler batıyordu. Bu kız seni bir daha üzecek diye aklım çıktıydı.
Korkma artık. Tamam.
Hmm.
Kıyamam size ya. Ne kadar tatlısınız.
Aman tatsızlık da. Çok şükür hallettik.
Ben kendime kahve yapacağım. Siz de içer misiniz?
Aa içmez olur muyuz hiç? Değil mi Sinan'ım? Ha?
Ha? Kahve? Ee, yok ben istemiyorum anne. Size afiyet olsun.
Peki. Peki canım.
Hadi gel Meliha teyze.
On tane kalbi olsaymış. Verme be! İsteyen mi var, verme!
Ne yapıyorsun be, önüne baksana.
Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun? Dünya sizin etrafınızda dönüyor değil mi? Var ya hepiniz aynısınız. Ama anneleriniz yapıyor işte sizi böyle. Aman oğlum, canım oğlum diye diye hepiniz böyle şımartılıyorsunuz. Eşek kadar oluyorsunuz, hala onların ağzının içine bakıyorsunuz. Hala onlardan bir aferin alma peşindesiniz.
Tamam hanımefendi, özür dilerim. Buyurun geçin.
Geçmeyeceğim. Anladın mı? Geçmeyeceğim. O kadar kolay değil. Bana hesap verecek.
Annemi bari karıştırmasaydın. Annemi niye karıştırıyorsun?
Sen iyisin, ben kötüyüm. Sen mükemmelsin, ben şımarık zengin çocuğuyum. Sen kimseyi incitmezsin, ben bencilin tekiyim değil mi?
Neye sinirlendim bilmiyorum ama kendine gel.
Sana sinirlendim. Senin hoyratlığına, senin o asla bitmeyen öfkene.
Pelin bağırma. Ne yapmaya çalışıyorsun? Ya da hangi kabahatini bastırmaya çalışıyorsun bilmiyorum ama umurumda değilsin.
Umrunda olmadığımı biliyorum.
Güzel. O zaman sakin ol. Sesini daha fazla yükseltme ve git buradan.
Sinan, ben o hatayı yaptığımda gençtim. Canını çok yaktığımı yıllar sonra anladım. Ama bu yaşında bana aynı şeyi yaşatmaya çalışmanı anlayamıyorum.
Prensesimiz yine neye üzülmüş acaba?
Bir tanem işler beni bekler. Hadi yavrum. Tamam. Hadi canım benim.
Acaba kim kırmış o narin, o çok değerli kalbini? Bak Pelin, kalbini kırarım. Yapma.
Kırdım bile. Sadece aynalara değil. Biraz da içine bak Sinan. Bana olan öfken seni çok kötü bir adam yapıyor. Kötü olma. Kötü olma Sinan.
Ne yapıyorsun ya? Bırak kolumu.
Mayolu giyseydin böyle kazakla pantolonla falan hiç de dolmaz söyleyeyim. Ayrıca mevsimi de değil.
Sen, sen kimsin ya? Nereden çıktın? Karışma işime.
O geçti artık, karıştım. Şimdi sen buradan atlayıp ölmek istediğine göre demek ki yüzme bilmiyorsun, öyle mi?
Evet. Ama bu seni ilgilendirmez. Beni engelleyemeyeceksin.
Eğer sen atlarsan arkandan atlarım. Seni kurtarmaya çalışırım. İrisin. Ayrıca yüzme bilmediğin için panik yaparsın ve ikimiz de birlikte ölürüz. Hayır, sevgili falan olsak neyse, çünkü genç çift sarılarak öldü gibi saçma sapan romantik konu başlıklarına sebep oluruz. Ve öyle bir durumumuz yok. Ayrıca ben daha ölmek istemiyorum. Yani daha yapacak çok acayip şeylerim var. Mesela Vietnam'a hiç gitmedim. Honduras'ı inanılmaz merak ediyorum. Sana belki birazcık tuhaf gelecek ama Trans-Sibirya Ekspres'te o efsanevi yolculuğu da daha yapmadım.
Bunun dışında bütün ülkeleri gezdin mi?
Bak, hala merak ediyorsun. Demek ki seni hayata bağlayan damarların hepsi tamamen kopmamış. İstersen daha sakin bir yere gidip sohbetimize devam edebiliriz.
Hayır. Karışma işime.
Tamam. İnatçıyım diyorsun yani, öyle mi? Memnun oldum. Ben de Rüzgar. Ölmene izin vermeyeceğim, tamam mı? Elini görüyorum ve arttırıyorum. Öyle atlanılmaz, böyle atlanır var bende de.
Ne yapıyorsun be? Manyak mısın?
Üstad Daichi der ki, insanın insanla savaşı söyleyecek lafı kalmadığı zaman başlar. Senin söyleyecek daha çok fazla sözün var bu hayata. Sözlerini bir nefes gibi geri üfleyeceğim sana, göreceksin.
Senin o elini kırarım ben.
Anne dur! Anne sakın! Sakın! Şu an çok sinirli ve istediği de tam olarak bu. Sakın yapma.
Ne işi var bu kızın senin etrafında? Ha? Niye hala buralarda dolanıyor? Neden sana vurmaya kalkıştı o?
Söyleyecek bir sözü kalmadığı için. Üzerine gidip daha fazla daraltmayalım nefesini.
Başlatma onun sözünden de nefesinden de. Ben söyleyeceğimi söyledim. O kızı senin etrafında görmeyeceğim. Eğer onu buralarda görmeye devam edersem beni vaktinden önce gönderirsin öbür tarafa.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.